Ramazan bayramını birçok kişi hem orucun bitmesiyle hem de aldığımız harçlıklar yüzünden çok sever. Çok sever, saver olmayacaktı orası. Ve kazandığımız harçlıkları da illaki bir yere harcamamız gerek. Ve bugün de sizler birlikte bayram harçlıklarımızı da alabileceğimiz, daha doğrusu Çin'den alabileceğimiz, AliExpress üzerinden alabileceğimiz ürünleri sizlere göstereceğim ve hepsinin de linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hadi hemen başlayalım. Şu anda ekranımda görmüş olduğunuz gibi bir sürü sekme açık yukarıda ve sizlerle o bir sürü sekmenin içerisinde hangi ürün olduğunu göreceğiz. İlk olarak şöyle bir Bluetooth kulaklığımız var arkadaşlar. Kablosuz kulaklığımız Bluetooth'la çalışıyor. Bu ürünün güzel özelliği fiyatı 15 dolarlık fiyatı var ve ayrıca çok fazla renk seçeneği var. Görmüş olduğunuz gibi yeşili mesela seçince 13 dolara düştü fiyat. Mavi seçince 14,5 dolara yükseldi. Kırmızı seçince 12 dolara düştü. Yani renge göre fiyat belirleniyor. Kim ürünlerde bu olabiliyor. Ve ayrıca bu ürünün iyi yanlarından biri de takipli kargo ile geliyor. Bakın AliExpress Standard Shipping seçili ve 20-31 gün içerisinde geleceğini belirtmişler. Ücretsiz kargo ve tracking information yani takip bilgisi var olduğunu gösteriyorlar. Size burada bir şey belirtmek istiyorum. Artiway.com.tr arkadaşlar. Mesela ben bunu alacağım ya. Hemen şöyle Artiway'e girdik. Sizlerle birlikte arama kısmına AliExpress yazıyorum. %8,5'luk bir bonusu var. %8,5'luk bir bonusu var. Yani bu ne demek oluyor? Eğer artiway.com'u kullanarak AliExpress üzerinden alışveriş yaparsak %8,5 geri ödeme yapıyor bize. Kaç liraydı bizim? 15 dolar diyor. Siyah rengini seçtik. 15 dolar diyor siyah rengine. 15 dolar ne kadar yapıyormuş? 52,43 TL yapıyormuş. Hemen şöyle hesaplayalım bakalım bize ne kadar geri bonus yatıracakmış. Hemen girdim yüzde hesaplamaya. Bize kaç verdi? %8,5. Hemen giriyorum. 52'nin %8,5'unu hesapladık ve 4,42 TL bize geri ödeme yapacak sadece bu kulaklıkla. Diğer ürünleri saymıyorum bile. Bakın burada bir sürü ürün var. Yani sen biraz daha pahalı bir ürün aldığın zaman, mesela birazdan bahsedeceğim CK104, biraz daha pahalı bir ürün aldığın zaman çok daha fazla geri ödeme yapacak. Yani genel olarak alışveriş konusunda çok karlı bir sistem oluyor. Açıklama kısmından da BAFIR Adam referans linkine girerek 10 TL hoş geldin bonusu ile kayıt olabilirsiniz ve 10 TL hoş geldin bonusunu burada kazandığınız bonuslarla 30 TL tamamlayarak isterseniz ininal kartınıza, isterseniz banka kartınıza parayı çekebiliyorsunuz. Hemen devam edelim arkadaşlar. Diğer ürünlerden bu ürünümüzü gösterdik. Takipli kargoyla, ücretsiz kargoyla geliyor. İkinci ürünümüz JJRC'nin H2H drone'u. Şimdi neden bunu seçtim? Aynı ürün bende de var. Bakın belki de kanalı eskiden beri takip edenler bilirler. Göstereyim hemen şöyle. JJRC'nin H2H modeli arkadaşlar. Çok güzel bir ürün. Yani eğer alacaksanız, drone kullanmak istiyorsanız diğer minik dronlardansa bunu almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Neden? Çünkü bir profesyonel drone gibi olduğu yerde kalabiliyor. Hani böyle ucuz minik dronlarda basarsınız ya, yukarı doğru gider, aşağı doğru gider, bir türlü hesaplayamazsınız. Kullananlar bilir bunu. Çok sinir bozucu bir şey. Bunda böyle aynı DJI kullanıyormuş gibi hatta daha profesyonel bir drone kullanıyormuş gibi basıyorsunuz, kalkıyor, olduğu yerde duruyor. Yani sen bunu kullanması çok daha zevkli ve çok daha rahat oluyor. Aşırı eğlenceli oluyor. O yüzden bu ürünü listeye ekledim arkadaşlar. Bunun da 18 dolarlık bir fiyatı varmış ve bu da 63 TL, kabaca 63 TL yapıyormuş ve hemen takibini de göstereyim. Ücretsiz takipli kargo ile gönderiliyor. Görmüş olduğunuz gibi tracking information kısmında available yazıyor. Ürün gayet güzel, hepinize tavsiye ederim. Daha sonra KZ'nin kulaklıkları var arkadaşlar sıramızda. KZ'nin kulaklıklarını kullandım ve gerçekten fiyatına göre verebileceği ses kalitesi muhteşem. KZ2'yi kullandım. Daha sonra KZ AT'yi kullandım. Çok güzel ürünleri var. Sizler de zaten açıklama kısmından linkine ulaşabileceksiniz. KZ'nin kulaklıkları modeline göre fiyatları değişiyor. KZ7 var mesela burada, Special Edition. 8 dolar demiş buna. 8 dolarda ne kadar yapıyor? 27-28 TL yapıyor ve bu da kulaklık için gayet iyi bir fiyat seviyesine oturuyor arkadaşlar. Tabii daha ucuz modelleri de var. Mesela KZAT 5,5 dolarmış. Bu da KZ'nin orijinal mağazası, yani seçtiğim ürünler genellikle iyi mağazalardan seçilme. O yüzden ona göre rahatlıkla alışverişinizi yapabilirsiniz. Hemen şöyle tıklayalım mesela. Kargosunu nasıl gönderiyormuş? China'yı seçtik. Takipli kargo ile ücretsiz olarak gönderiyormuş. Tebrik etmek gerek valla. Sıradaki ürün USB 2.0 ile çalışan bir gamepad joystick arkadaşlar. Direkt USB ile bağlıyorsunuz bilgisayarınıza. Windows 7, Windows 8, Windows 10, XP ve Vista'yı destekliyormuş. İsterseniz laptopta, isterseniz şeyde, masaüstü bilgisayarda kullanabiliyorsunuz. Türk yorumlarına baktığımız zaman ürünü ben kullanmadım mesela. Türk yorumlarına baktım. Ürün iyi ve hızlı geldi diyor. 12 günde geldi ve ürünü atıp gitmemişler. Yani direkt teslim aldım, çok iyi demiş arkadaşımız. Onun nedeni de takipli kargo ile gönderilmesi. Yani ürün takipsiz kargo olsaydı atarlardı giderlerdi. Öyle bir kargo sistemi var maalesef. Bu da görmüş olduğunuz gibi gene ücretsiz kargo ve takipli kargo ile gönderiliyor. Sıradaki ürün birçoğunuzun bildiği Motospeed CK104 arkadaşlar. Bu ürünü buraya koymamın nedeni gayet güvenilir olması. Niye? Motospeed'in orijinal sayfası satıyor bunu. Görmüş olduğunuz gibi Motospeed Official Store yazıyor ve şu anda da neredeyse 42 dolarlık bir fiyatı var. 42 dolarda ne kadar yapıyormuş? 146 TL yapıyormuş. Tabii bir de bunu artı ve üzerinden almak var. Hemen yüzde hesaplamaya giriyorum. 146'nın 8,5'u kaç yapıyormuş? 12, 12,5 TL yapıyormuş ve siz bu ürünü aldığınız zaman 12,5 TL geri ödeme yapıyor. Yani açıklamada verdiğim BAFIR'dan hesabından da kayıt olursanız kafadan 20 liraya geçik bir paranız oluyor. Motospeed CK104'ü alırken artı V'yi kullanırsanız. Devamında MKF 100 TL mikrofonumuz var arkadaşlar. Bu mikrofon da gayet güzel. Ben BM800 almıştım mesela. Kullanmadım. Resmen kullanmadım. Kenarı koydum. Duruyor orada. Neden? Çünkü Phantom Power istiyor. Yani bu kondenser mikrofon olduğu için güç bağlantısı istiyor. 3.5 mm jackla bağladığımız zaman çok dip ses oluyor. Kalitesi düşük oluyor. MKF 100 TL'nin de artısı USB üzerinden 5 volt enerji sağlaması, enerji alması. Yani bununla birlikte daha kaliteli ses alabiliyor. Bu da gene görmüş olduğunuz gibi ücretsiz kargo ile gönderiyor ve takipli kargo ile gönderiliyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bunu ben Gamepad'den sonra koymuştum. Ben buraya niye gelmiş anlamadım. Yine kanalda videosu bulunan GameSir'ın G4S Bluetooth joystick arkadaşlar. Bu da ucuz model istemeyenler için gayet güzel bir seçenek. Yani eğer benim param var, fazla para kopardım dedemden, fazla para kopardım amcamdan diyorsanız 40 dolara gayet güzel bir ürün. 40 dolarda ne kadar yapıyormuş? Şu anki kura göre 140 dolar yapıyormuş. 1 dolar ne kadarmış şu anda? Bu video çekilirken 1 dolar 3.49 TL'ymiş arkadaşlar. Ve devamında da saatler var. Ben örnek olarak Megir saati göstermek istedim. Çünkü Megir saatlerin hem tasarımı hem kalitesi çok güzel. Fiyatına göre güzel tabii ki de. Mesela görmüş olduğunuz gibi çok farklı ürünleri var. Türkiye'de bulunmayan, Türkiye'de göremeyeceğiniz saatler var. Mesela şu saat bayağı popüler oldu arkadaşlar. 22 dolarlık bir fiyatı var. 22 dolarda Hemen bakalım ne kadar yapıyormuş. 76-77 TL yapıyormuş. Hemen aşağılara indiğimiz zaman benim çok dikkatimi çeken bir ürün var. Şöyle göstereyim. Gene Megir'in kare böyle dikdörtgen bir saati. Benim çok hoşuma gidiyor bu tür saatler ve yakında da almayı düşünüyorum inşallah. Eğer alırsam da kanala videosunu koymaya çalışırım. Ürün görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. Gene takipli kargo ile, ücretsiz kargo ile gönderilebiliyor. Ve devamlı da gene ucuz bir saat seçtim. Bu saatte niye koydum? Ucuz olduğu için koydum ve Megir'den sonra 25 dolarlık bir üründen sonra 1 dolarlık ürünün çıkması, daha doğrusu 2 dolarlık ürünün çıkması insanı şaşırtıyor. Ama şimdi ucuz alınca ne oluyor? Adam 0.53 TL takipsiz kargo için para istiyor. Takipli kargoya baktığımız zaman da 1.46 dolar istiyor takipli kargoya koyabilmek için ve toplamda kaç para yapıyor? 1.85 artı 1.46 2 dolar, 2.85 3.20 dolar falan yapıyor. Yani o da rahat 3.40'da gitsin. 11 10 TL ortalama fiyata geliyor. Tabi bu saat belli bir süre durabilecek, yani bir süre sonra bozulabilecek bir saat. Ticareti yapılabilir aslında, fiyatı uygun ama biz bu videoyu bayramlık için çektiğimiz için az para toplayanlar için de araya sıkıştırmak istedim. Devamında kulaklık var arkadaşlar. Tekrardan Razer'ın bir kulaklığı. Kanalımda videosunu görmüşsünüzdür. Razer'ın Hammerhead Pro V2 kulaklığı arkadaşlar. O da şurada duruyor, hemen göstereyim. Buyurun. Ürün gerçekten güzel arkadaşlar. Yani Razer'ın orijinal ürünü değil fakat birebir replikası. Göstereyim hemen. Razer Hammerhead Pro yazıları. İçinden sticker da çıkıyor bu ürünün. Ürün birebir replikası. Bakın içindeki kullanma kılavuzuna kadar her şey replika arkadaşlar. Güzel yapılmış. Marka takıntısı olanlar için gayet güzel. Orijinallik takıntısı olanlar için güzel değil. Orijinal takıntısı olanlar artık gidecek. 220 TL buna bayılacak maalesef. Devamında da gene Razer'ın bir ürünü var arkadaşlar. Buna da hep orijinal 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 yapılmış yazılmış fakat bunlar birinci kalite replika arkadaşlar. Yani orijinal Razer değil, birebir replika. Adam almış böyle plastiğin kalıbını çıkartmış, her şeyini basmış, altına yazısını yazmış, birebirini çıkartmış bunun ve 28 dolara satıyor. Mousepad'le birlikte arkadaşlar, yanına Razer mousepad'ini de gönderiyor. Hemen yorumlara baktığımız zaman ürünün nasıl olduğunu görebiliyoruz. Böyle görmüş olduğunuz gibi böyle birebir yapılmış, etrafında etiketleri duran bir ürün karşılıyor bizi. Hemen şöyle farklı bir fotoğrafını açayım. Görmüş olduğunuz gibi gene Razer yazıları yazılmış. Hiçbir şey eksik edilmemiş. Türk yorumlarına bakalım. Ben Türk yorumlarını merak ediyorum. Gerçekten dedikleri gibi geldi. 15 günde geldi. Hem de hızlı teslimat, güzel ürün demiş. Nedeni takipli kargo ile gelmesi. Görmüş olduğunuz gibi ücretsiz ve takipli kargo ile gönderilebiliyor. Ve ayrıca Hong Kong Post Airmail ile de gönderilebiliyor. Gene takipli kargo ile bu. Tamamen orijinal arkadaşlar, kesinlikle tavsiye ediyorum. 21 günde geldi. O kadar iyi paketlenmiş ki ben zor çıkardım. Razer programında tanınıyor. Bunların nedeni, tanınması nedeni seri numaralarının kopyalanması ve anakartların buna göre tasarlanması arkadaşlar. Zaten ürüne baktığınız zaman da bu Razer logosunun üzerinde yanan ışıktan da replik olduğunu anlıyorsunuz. Razer'ın orijinal ürünlerinde oradaki ışık yayılır ama bu replikada sadece tek bir noktada parlak olduğu için rahatlıkla replik olduğunu anlayabiliyoruz. Ve herkes de böyle arkadaşlar. Bakın mesela adam tekrardan fotoğrafını çekmiş, yorum atmış. Görmüş olduğunuz gibi burası böyle parlak kalmış. Neden? Çünkü replika. Mesela AliExpress'te Razer yazdığım zaman da bu şekilde farklı versiyonlar çıkabiliyor. Mesela bunun Chroma versiyonu var. RGB LED'li. Mesela bu Razer'ın bir tane kulaklığı vardı ya, neydi o? Razer Kraken. Kraken yazalım bir. Eskiden vardı fakat şu anda satıştan kaldırılmış büyük ihtimalle. Çünkü AliExpress bu replika ürünleri tutmuyor. Hemen kaldırtıyor siteden. Devamlı da gene ucuz bir ürünümüz var. 0.49 dolarlık bir fiyatı ile. Fakat bunun neyi var? 1.5 dolarlık, 1.32 dolarlık bir takipli kargo ücreti var maalesef. Fakat tanesini 0.49'a satıyorlar. Bir de şöyle bir olay var. Gümrükten bıçak geçirmek yasak arkadaşlar. Olur da tespit edilmezse bunlar gümrükten geçiyor. Ama baştan belirteyim, eğer bunu alacaksanız gümrük konusunda sorun yaşarsanız almamanızı tavsiye ediyorum o yüzden. Fakat göstermek istedim. Yani Türkiye'de çünkü bunu ticaretini yapanlar var ve fena fiyatlara satıyorlar. Adam bunu bir almış, bak 50 centten almış bunu. Şimdi kart bıçak yazıyorum. Kart bıçak. Direkt çıkanlara bakalım. 17 TL, 11 TL, 11 TL, 10 TL. Bakın 10 TL altında yok. 10 TL altında kart bıçak çıkmadı. Hep 11 TL, 10 TL. Peki bu ürünün maliyeti ne kadar? Bak 50 tane satıyor adam. 0.50 USD kaç yapıyor? 1.74 yapıyor. Sen buna bir de kaça ekliyorsun? 1.32 USD ekliyorsun. 5 dolar da kargoya verdin diyelim. Sen bu üründen almışken bir tane almazsın, bunun ticaretini yapıyor olacaksan. Kaç tane alırsın? Hemen hesaplayalım. Almışken 50 tane rahat alırsın. 50 tane 25 dolar yapıyor. Kargo dahil. 25'i 26'ya tamamlayalım. Çünkü küsuratı var 25'in. 26 90 TL yapıyor. Sen bu üründen 50 tane alırken 90 TL ödüyorsun. Fakat bir tane alırken 10 TL ödüyorsun. Yani adamlar karı o kadar yüksek tutmuşlar ki bu fiyatlara satıyorlar ve o yüzden de insanların gözünü açıp Türkiye'dekiler yerine Çin'den alışveriş yapmalarını gösteriyoruz arkadaşlar. Boşu boşuna kazıklanmanın anlamı yok. Devam ettiğimiz zaman da gene ucuz bir ürün var. Aynı üründen ben de almıştım. Bandana mı diyeyim, kola takılan şey mi diyeyim artık. Aynı ürün değil aslında benim aldığım, bu bandana büyük ihtimalle. Aynen, kola falan bol geliyor. Benim aldığım bir tane vardı böyle. Aynı kola dövme yapıyor sanki. Eski videoları inerseniz görürsünüz. Bu da bandana arkadaşlar, 1.67 TL'lik bir fiyatı varmış. Fakat takipsiz kargo ile geliyor. Nereden anlayacağız takipsiz kargo olduğunu? Buradaki gönderimin üzerine tıklıyoruz ve burada tracking information, takip bilgisinin üzerinde not available yazıyor. Yani bilgi yok, bilgi alınamıyor. Airmail kısmında da seçersek 1.58 dolar ödeyerek takip kargosu alabiliyoruz. Takip kargo seçebiliyoruz ve en sonunda da Çin'den aldığım en efsane ürünlerden biri. YouTuber olacaklara kesinlikle tavsiyem. Ama yani YouTube başlangıcı bu zorunluluk değil, fakat geliştirmek için zorunluluk. Neden? Benim şu anda kullandığım mikrofon Boya'nın yaka mikrofonu ve bu mikrofon fiyatı çok uygun. 17.95 dolar. Hemen şöyle 18 dolardan bir hesaplayalım. 97 TL, 100 liralık bir fiyatı var bir mikrofon için, gayet muhteşem bir ürün. Kondenser mikrofon pille çalışıyor ve eğer alacaksanız kesinlikle tavsiyemdir. Ses kalitesinden zaten anlamışsınızdır ne kadar kaliteli olduğunu. Ben aldım, gayet memnunum. Yani şu sıkıntısı var. Arada bir piller bitebiliyor. O yüzden yanınıza şöyle piller almanız gerek. Bunlar zaten 1 liraya falan her yerde satıyorlar. Her yerde bulabilirsiniz. Marketlerde falan her yerde çıkıyor bunlar. Olmadı bir Teknosa'ya girersiniz, orada bile çıkıyor yani. Ürünler bu şekildeydi arkadaşlar. AliExpress'te tabii ki çok çok daha fazla ürünler var. Siz de siteye girerek görebilirsiniz bunu. Ayrıca başta da bahsettiğim gibi artıway kullanarak, madem alışveriş yapıyorsunuz, artıway kullanarak paranızı geri alabilirsiniz. Yani senin burada yapacağın tek şey artıway'i kullanmak, hesap açmak, o kadar. Başka hiçbir eksisi yok yani. Zorlamıyor hiçbir şeyden. Bunu reklam aldığım için söylemiyorum arkadaşlar. Gerçekten tavsiye Lan kamera dayanamadı. Kaydı durdurdu ya. Hafıza kartında 10 GB'lık boş yer vardı. Hepsini doldurmuş kamera. Ben de temizledim, tekrar taktım. Zaten videonun sonuna yavaş yavaş geliyorduk arkadaşlar. Bahsettiğim gibi artıway'i rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kim arkadaşlar şey sormuş. Artıway'i kullandım fakat geri ödeme yapmadı. Çok geç yaptı falan. Onun nedeni kimileri sipariş veriyormuş. Artıway'den bonusu alıyormuş ve daha sonra siparişi iptal ediyormuş arkadaşlar. Böyle bir güvenlik açığı varmış Artiway'de ve bunu engelleyebilmek için sipariş onaylandıktan ve bir süre geçtikten sonra ürünü siparişi doğruluyorlar ve geri paranızı yatırıyorlar. Yani bu yüzden biraz gecikmeli oluyor. Ona göre hareket edebilirsiniz. Bir videonun yavaştan sonuna gelelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı bayramlar bu arada. Söylemeyi unuttum. Hepinizin bayramını kutlarım. Bayramınız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Hadi görüşürüz. <laughs>